Merhabalar, ben Abdullah Bilal Dalkılıç. bin dokuz yüz doksan yılından beri Finlandiya'da yaşıyorum. Evli ve üç çocuğum var. Helsinki doksan üç yılından beri. Daha önce geldiğimde kuzeyde bir Kuopio şehrinde yaşadım. Şimdilik buradayım. Fin Polar e, Kulttuurikeskus olarak değişti bizim derneğimizin adı. E, bu dernekte çeşitli faaliyetler e, yapıyoruz. E, kültürel faaliyetler tabii ki. E, uzun yıllar burada kalmış olmanın e, nedenleri, yani böyle bir kültürel faaliyetin olması gereksinimini doğurduğundan e, çocuklarımıza, gençlerimize burada farklı e, yönlerden, farklı bakış açılarından kendi kültürümüzü, yani gelmiş olduğumuz, içinde daha önce yaşamış olduğumuz kültürü kaybettirmemek için ve onu yaşatarak bu ülkelerde devam ettirmek için böyle bir gereksinimde bulunduk. O yüzden burada e, örneğin müzik alanında eğitimlerimiz oluyor. Ondan sonra dil, Türkçe dili ve e, literatürü üzerinden. Tabii bizim Türkçe öğretmenlerimiz var sağ olsunlar. Ben o alanlara pek hakim değilim ama onlar çok güzel bir şekilde öğretiyorlar. Ondan sonra e, diğer işte dini faaliyetler, işte din, kültür zaten bir arada gidiyor. E, çocuklarımızın burada kendilerini kaybetmemeleri nedeni oluşacağından biz bunun bir şekilde e, önünü açmış oluyoruz. Yani daha doğrusu onların kayıp kaybolmalarını, yani önünü kesmiş oluyoruz. Kendi kültürümüzü onlara e, göstererek. Özellikle kuzey ülkelerinde e, bizim gibi yurt dışından gelen, daha doğrusu buraya bir şekilde göç etmiş insanların e, olmazsa olmazlarından bir yer gerekiyordu. Her zaman e, gerekmişti. E, şu son olaylarla birlikte buraya gelen bir, e, bir arkadaş serisi diyelim. Türkiye'den gelen tanıdıklarımız ve tanımadık, tanımadığımız arkadaşların buraya e, gelmeleri sonucu, göç etmeleri sonucu e, böyle bir gereksinim olduğunu düşündük. O yüzden e, burayı açtık. Polar'ın esas amacı e, herkesi kucaklamak. Hani biz e, bir de Mevlana diyarından geldiğimiz için hani kim olursan ol gel. E, bizim daha önceki e, kurs, böyle kültür merkezlerimiz daha önce olmuştu ve Finliler de geliyorlardı mesela. Biz herkese hitap etmek istiyoruz. Tabii ancak burada e, öncelikli olarak şu son zamanlarda yığılma olduğundan dolayı, birçok aile ve çocuklar burada olduklarından dolayı daha çok Türklere e, hitap etmek zorunda kaldık. Bu bir gerçek. Ancak gelecekte bu e, diğer milletlerden almayacağımız anlamına gelmiyor. Özellikle de biz bunu uluslararası insanların buluşabileceği, kültür alışverişinde bulunabilecekleri bir yer olarak tasarladık ve o şekilde esasında o şekilde devam ediyoruz.
Aslında şimdilik e, Helsinki derken Finlandiya'da biliyorsunuz Helsinki, Espoo ve Vantaa merkezi var. Buralarda yaklaşık bir bir buçuk milyon arası insan yaşıyor. Ve e, tabii diğer şehirlerde de şimdi yığılmalar oldu. Biliyorsunuz son zamanlarda medyadan takip ettiyseniz e, burada ilticada bulunan yabancılar arasında en çok Türkler kabul edildi ve ediliyor. E, o açıdan hemen hemen her şehirde varız. Yani Türkiye'den gelen gerek Türkler gerek Kürtler, işte aynı dili konuşan, aynı tabandan gelen insanlar varız. Ancak burada e, biz yani biraz merkezi olması açısından e, daha çok böyle hani e, herkese hitap etmesi açısından burayı merkez olarak seçtik. Ve herkes de çok memnun. Yani e, gerek tramvayla, gerek trenle, gerek otobüsle biraz merkezi kalıyor. Hem Es, Espoo, Helsinki ve Vantaa bölgesine yakın. E, şimdilik burayı biz merkez olarak kullanıyoruz. Çünkü yerimizde şu anlık müsait ama gelecekte de müsait olmayacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir insanlar yığıldı buraya. Herkese hitap ediyor. Yani sıfır yaş ile yetmiş yaş arası herkesi kucaklıyor şu anda. Bir, eğer gezip bakmışsanız, çekimler yaptıysanız bir odamız var. O direkt çocuklara hitap ediyor. E, o çocuklarımız orada kendi çocuk oyunlarını oynuyorlar. E, gerek bazı videolar falan seyrediyorlar. E, bir de e, okul yaşındaki olan çocuklar ya da henüz okula başlamamış olan çocuk çocuklardan başlıyor. Ta yetmiş yaşındaki insana kadar hitap edebiliyor. Ee, özellikle gençlerimiz arasında e, ben şöyle bir duyum aldım. Birebir kendim gelip burada izlemedim ama örneğin matematikte zayıf olan çocuklarımız, okula giden gençlerde, youth dediğimiz o gruptan matematiği zayıf olanlar burada matematik dersi almaya başladıklarından sonra bayağı bir başarı elde etmişler ve Finliler de, Finlerin de dikkatini çekmiş. Nasıl böyle kısa bir sürede oldu diye. E, çok şükür buraya çok eğitimli ve e, yani akademik alanda eğitimli ve öğretmen, matematik ve fizik öğretmenlerimiz geldi. Onların yardımıyla e, burada her türlü imkanı bulma şeyleri var, olanakları var. Evet, şimdilik şu alanda, yani şu durumda öyle hizmet ediyoruz. Öyle hizmet etmek zorundayız. Çünkü en çok onlar rağbet ediyorlar buraya gelmeye. Ancak biz bu demek değildir ki yani başkalarına da kapalıyız. Çünkü ben burada Finlandiya İslam Birliği sözcülüğü yaptım yaklaşık iki yıl. Ve tanıdığım bütün dünyadan gelen Müslüman grupları tanıyorum. Bu Müslüman grupları merak ediyorlar mesela, zaman zaman gelip bakıyorlar. Somalisi, işte Irak'tan gelen, İran'dan gelen, ondan sonra Afrika'nın çeşitli ülkelerinden gelen ya da Asya'dan gelen her türlü Bangladeş, Hindistan, herkesle bir diyalogumuz var. Dolayısıyla biz burada bir takım diyalog çalışmaları da yaptık ve yapıyoruz. Ve Finli akademisyenlerden de buraya gelip görenler oldu. Ancak ilerisi aşamalarında biz daha çok böyle E, Finlerin kansainvälinen dedikleri, yani daha uluslararası bir oluşum ve platform oluşturmak istiyoruz burada. Yani bir tek Türklere değil, yani herkese açık olacak. Şu an ihtiyaçtan dolayı, yani bir, bir ihtiyaç var şu anda. Çünkü yeni gel, gelmiş olan arkadaşlarımız var. Halen yeni yeni gelmekte olan arkadaşlarımız var. Mecburen onlar daha çok yığılma yapıyor ama e, biraz da biz yeniyiz tabii burada. Şu anda açılalı burası yaklaşık altı yıl, altı ay oldu pardon. Şimdi bu altı ay sonrasında e, yavaş yavaş duyuluyor. Yavaş yavaş geliyor. Bizim burada her alanda hem iş adamları e, derneğimiz burada bir odasında faaliyet gösterecek. Hem e, bayanlar bir faaliyet görecekler, hem gençler ve bunlar farklı farklı alanlarda. Eğitim gruplarımız var, farklı e, altyapı çalışmalarımız var. Her alanda bizim şu anda faaliyet gösterdiğimiz ve yeni daha çalışma aşamasında olan birçok projelerimiz var. Biz bu projeleri e, kurullarla birlikte, her projenin kendi kurulu var. Bu kurullar bir tek Türklerle çalışmayacaklar ve çalışmıyorlar. Şu anda dışarıdan da, yani Finlilerden de katılan kurullarımız var. Eğitim kurulları mesela. Ondan sonra bunlardan bir tanesi. Biz bu alanda daha çok geniş, geniş bir platforma yayılmayı düşünüyoruz Finlandiya'da. Yani içimize kapanık, despot bir şey yapı olmayacağız. Her zaman dışa açık. E, tıpkı büyüklerimizin bize örnek olarak verdikleri herkesle diyaloğa açık bir şekilde biz burada herkesle diyalog içerisinde olmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki e, adımımız burada, burayı daha böyle bir faal, faal bir şekilde tutup e, bu az önce bahsettiğim o yani hayal değil aslında, bir, daha önce de gerçekleştirdiğimiz, bundan sonra da gerçekleştirebileceğimiz bu uluslararası diyaloğu burada tamamlamak. Yani biz kimiz, e, ne yapıyoruz burada, kapalı bir toplum muyuz? Yani yoksa biz e, daha çok böyle hani kimsenin bizi bilmediği bir toplum muyuz? Biz böyle olmak istemiyoruz. Yani bilinmiyor olmak istemiyoruz. Daha çok transparan, görünür, böyle açık, şeffaf e, olmak adına herkesle e, burada çeşitli diyaloglar yapacağız. Yapmaya adayız. E, biz şu anda halen e, yani davetli olma aşamasındayız. Mesela farklı yerlere e, davet ediliyoruz. Örneğin geçen hafta e, beni Birleşmiş Milletler'in Dinler Arası Diyalog platformuna davet ettiler. Burada Finlandiya'da bir üniversitede. Ben oraya gittim. E, konuşma yapmak durumunda da kaldım örneğin. E, biz de onları davet ettik. Onlar buraya gelecekler mesela. E, bunlar kimler? İşte bütün dinler arasında olan bu temsilciler ve bu, bunlar diyalog yapıyorlar. Allah'ın izniyle biz de onlarla burada bir şekilde daha önce de yaptığımız gibi diyalogları yapacağız. Daha geniş, geniş platformlara e, açılacağız. Ve bizim e, gelecekte yani mesela bir tek bu din ve kültür alanında kalmayacak. Mesela bilimsel çalışmalara da ön ayak olacağız inşallah burada. Biliyorsunuz sosyal medya bu, bu konuda en e, etkin tanıtım açısından. E, biz bu bilimsel çalışmalara E, nasıl bir, yani burada bir laboratuvar yok tamam ama onun bir ön aşaması var. Her zaman insanların kendi aralarında tartıştıkları, bunları göstermek istedikleri faaliyet şeyler oluyor, fikirler oluyor. Biz bu fikirlerin altyapısını burada oluşturmaya çalışacağız. Bir masa etrafında oturacağız ve bu fikirlerimizi tartışacağız ve bunu Finli yetkililerle birlikte, o konuyla ilgili yetkililerle birlikte e, gündeme getirip o şekilde devam ettireceğiz. Bunun Finlandiya'da altyapısı var. Örnekleri de var. Yani biz sadece burada hani geleceğiz, burada e, dini, kültürel ya da birkaç kişiyle oturup yiyip içip dağılmayacağız. Daha çok böyle faal olacağız. Daha çok böyle gençlerimizi yönlendirici, gençlerimizi bilgilendirici, daha çok açık, ufku açık, gelecek nesli olarak yetiştirmeye çalışacağız. Yani kapalı bir nesil değil, geleceğe açık bir nesil olarak yetiştirmeye çalışacağız. Kendi değerlerini koruyarak. Evet, entegrasyon burada en önemli sorunlardan bir tanesi geliyor. Biz zaman zaman Finli yetkililerin bu entegrasyon konusunu konuştuk. Yine belirtmem gerekirse Finlandiya İslam Birliği sözcülüğü yaptığım sırada Finlandiya Eğitim Bakanlığı'ndan entegrasyonla ilgili bizimle görüş alışverişinde bulunmak üzere yetkililer geldi. Halen de görüştükler, görüştüğümüz insanlar. Bunlar Müslümanların e, bu topluma neden daha az entegrasyon olduklarını merak ediyorlar. E, örneğin nedir diye sordum mesela. İşte örneğin bize bizimle birlikte saunaya girmiyorlar. Biliyorsunuz Finlandiya'da çıplak saunaya giriliyor. E dedim yani buysa yani bu kültürel bir şey. Yani bu entegrasyon değil. Çünkü entegrasyon, ben entegrasyonundan ne anladığınızı merak ediyorum dedim. Örneğin bir Müslüman otobüs şoförü olabiliyor mu? Oluyor. Ya da e, bir öğretim görevlisi olabiliyor mu? Oluyor. Çünkü dil, dil biliyor. Hem de sizden daha çok dil biliyor. E, dolayısıyla e, çöpünü ayrıştırırken de gidip çöpünü ayrı ayrı atabiliyor mu? Atabiliyor. İşte ben buna entegrasyon diyorum. Yani illa sizinle sarhoş olup çıplak Fin- Finlandiya e, saunasına girmek entegrasyon anlamına gelmemeli. Evet haklısınız ama diyor yine de e, hani kültür bizi biraz uzaklaştırıyor. Oysa ki bizim esas buradaki temel sorunumuz dil. Yani biz e, Fin dilini ya da başka bir dil, İngilizce, İsveççe, burada biliyorsunuz bu dil neredeyse İngilizce resmi değil ama İsveç ve Fince, Fince neredeyse mecburi bir dil, resmi. Biz bu dil sorununu çözdükten sonra biz kesinlikle ve kesinlikle, yani biz kendi adımıza konuşuyoruz. Yani Türkiye'den gelenler olarak konuşuyoruz. Biz çok güzel bir şekilde bu entegrasyonu sağlayabiliyoruz. Ve ben bunu gözlemliyorum. Bizim yüzde doksan beşimiz gerçekten geldiği kısa bir süre içerisinde Finlandiya'daki hem dilini öğrenme açısından hem kültürünü kısa bir sürede çözmüş, çözmüş bir durumda ve bunu Finliler de bunun farkında. Yani biz bunu çok güzel başarmışız ve gelecekte de bu entegrasyon sorununu çok kısa bir sürede başarabileceğimize inanıyorum.
Benim tavsiyem şu, e, kurallara mutlaka uymaları. Yani Fin kanun ve kuralları öncelikli, çok ivedikli öncelikli alınması gereken kurallar. Örneğin siz e, Türk e, ehliyetiyle bindiğiniz arabaya Türkiye'dekiymiş gibi hareket edemezsiniz. Yani buradaki kurallara dikkat etmeniz lazım ve Fin kanunlarına dikkat etmeniz lazım. Ve bir şeyde takılıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle o konuda size yardım olunacaktır. Yeter ki siz o yardımı arayın. Mesela e, ben şu konuda nasıl davranmalıyım, ne yapmalıyım diye bir yere sorduğunuz zaman Finlandiya'daki kurumlara yüzde yüz sizin dilinizde size bilgilendirme gelecektir. Yani sizi hani böyle alıp bu ülkeye bırakmıyorlar sokağa. Siz yani en başta önemli olan şey dil ve bu dili öğrenirken de kurallara uymak, Fin kurallarına yüzde yüz uyum sağlamak, vergi kaçırmamak, bunlar çok ahlaki şeyler. Ondan sonra insanlara saygılı davranmak, insanların hakkını almamak. Mesela işte trafikte giderken hop başkasının önüne hemen kırıp o, o şeridi almamak. Bu, bu, bunlar Finlandiya'nın, Finlilerin daha çok böyle dikkat ettiği şeyler. Dolayısıyla kural ihlali olmadığı sürece e, ben tavsiye, tavsiyem ki olmasın. Yani en kısa sürede Finlandiya'daki e, yaşam biçiminin nasıl oluştuğunu, insanlar ne yaptığını bakarak, görerek biraz da okuyarak e, bunu çözmek. Yani en önemli ivedilikle, ivedilikle bunu yapılması gerekir.